Çakıl. Sen bugün de mi beni özlemedin? Hı? Gidip arkadaşınla mı yattın? Hadi öp, öp madem bir tane o zaman. Öp. Öp Çakıl. Aa. Sen artık hiç yanıma da gelmez oldun Çakıl. Neden? Niye yine annenin yanına gelinmedi? He? Niye yine arkadaşınla uyundu ve annenin yanına gelinmedi? Hı? Neden? <laughs> Neden? Çok mu seviyorsun sen onu? Ondan mı? Tamam hadi ellemiyorum, karışmıyorum sana. Karışmıyorum Çakıl sana. Tamam peki.